Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Kazancı. Instagram profilimde yüzde yüz şikeli maçlarla kazandırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bugün için elimde ilk yarı maç sonucu iki adet banko maçım var. Bu maçlarla kazanmanın keyfini hepinize yaşatacağım. Sadece bana kulak verin ve oynadığım maçları benim oynadığım gibi oynayın. Arkadaşlar tekrardan belirtiyorum, oynadığımız maçlar U on dokuz, U yirmi bir ve alt ligin karşılaşmaları olduğu için nesine nokta com, milyoner nokta com ve Türkiye'deki ana bayilerin bültenlerinde yer almamaktadır. Bu maçlar bazı Amerikan lisanslı sitelerde mevcuttur arkadaşlar. Ben de onlardan biri olan güvenilir bahis sitesi worldbets doksan altı nokta com sitesinden oynuyorum arkadaşlar. Siz de güvenilir bir şekilde sorunsuz bahislerinizi oynamak isterseniz eğer oynadığım siteden bahislerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle bugünkü oynadığımız maçları oynamak için sol üst taraftan spor bahislerine giriyoruz arkadaşlar. Oynadığımız lig Uluslararası Genç Ligi'dir arkadaşlar. Uluslararası Gence giriyoruz. İlk maçımız Tapa U yirmi bir, Paide U yirmi bir, yirmi bir maçıdır arkadaşlar. Sağ tarafında artı yüz yirmi dört yerinden diğer oranlarını açıyoruz. Arkadaşlar diğer oranlarını açtıktan sonra biraz aşağı iniyoruz. İlk yarı maç sonucu bölümünü göreceksiniz. İlk yarı maç sonucu bölümünde geldikten sonra bu maçımız için birden iki, yirmi sekiz oran oynuyoruz. Bir defa üzerine tıklamanız yeterlidir. Maçımızı oynadıktan sonra geri geliyoruz. İkinci maçımız aynı lig üzerinden Rapla U yirmi bir, Elva U yirmi bir maçıdır arkadaşlar. Sağ tarafında artı yüz yirmi dört yerinden diğer oranlarını açıyoruz. Arkadaşlar bu maçımız için de ilk yarı maç sonucu olarak sıfırdan bir altı oran oynadık. sıfırdan bir altı orana bir defa tıkladıktan sonra aşağı orta kısımda kuponumuzu seçtiğimizi görebilirsiniz. Buradan kuponumuza tıklıyoruz. Toplamda yüz altmış sekiz oran çıkacaktır. Bu oranın altında veyahut da üstünde oynamayın arkadaşlar. Zaten oranımız çok iyi. Yüklü miktarda oynama şansınız varsa da yüklü oynayın. Ben bin lira gözünüzün önünde basıyorum. Kuponu oyna. Kuponumuz oynanmıştır. Siz, arkadaşlar siz de benimle beraber bugünkü büyük vurguna katılmak istiyorsanız kesinlikle bugünkü maçlarımı kaçırmayın. Hepinize kazanmanın keyfini gerçekten yaşatacağım. Soran arkadaşlar için tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar para yatırma, para çekme ve bu tarz şeyler için sağ alt tarafta kırmızı mesaj baloncuğu bulunuyor. Bunu görüyorsunuz. Canlı destek yedi yirmi dört buradan hizmet vermekte arkadaşlar. Sohbete başlayarak işlemlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Tekrardan soran arkadaşlar için gösteriyorum. Arkadaşlar sitenin lisansı en aşağı indiğimizde Facebook, Twitter, Instagram logosunun yanında Kuruko Gaming logosu bulunmaktadır. Bu logoya bir defa tıklarsanız eğer sitenin lisansını buradan görüntüleyebilirsiniz.